Oh. Bugün köyün karşı taraflarına geldik ama hava baya bir soğuk, bir rüzgarlı, bolu, bak lodosla birlikte yağış geldi gelecek gibi yapıyor ama hava da baya bir soğuk. Bizi üşütecek derecede. Dün sağdaydık, bugün sol taraftayız. Dağlar bu biçim. Koyunlar durmaksızın hızlı bir şekilde hareket etmekte. Bir kısım bizi yoruyor. Tet! Oh! Oh! Sabah güneşin tatlı olmasını bekliyoruz. Güneş tatlı olunca koyunları bırakıyoruz öyle. Koyuna tuz attık. Koyun pek tuza tenezzül etmedi arkadaşlar. Biraz da bugün hava rüzgarlı. Videoya rüzgar sesi girmesin diye dikkat ediyorum. Hayvanlar tuzu yemedi. Hava biraz soğuk mu ondan mı? Yoksa Tuza ihtiyaç duymadığı için mi yedi? Az yedi. Nasip kısmet işi. Bakalım. Kayalarda tuz öyle duruyor. Hayvanlar pek tenezzül etmedi. Öyle biraz yaladılar, bazıları yediler. Ama bazılarında kayalarda tuz duruyor. Az da attık. 12 kilo falan attık. Hayvanlar yemedi. Belki soğuktur, belki canı çekmiyordur. Olabilir. Kurt dolaşmış burada arkadaşlar. Köpekler kurdun izini sürüyor. Hayvanlar nasıl dolaşıp bakıyorlar. Genelde bugünlerde bu tarafa geliyoruz. Bizi takip edip geliyorlar koyunların peşinde. Buralar zaten sok nokta, köyün üst tarafına kadar geliyorlar. Burada buraları taşı yapıyorlar. Hayvanlar bu şekil kokularını arıyorlar. Bak o köpeklerin gittiği noktada dolaşmışlar, gezmişler. Hayvanlar kuyruğunu kaldırıp kokuyu takip ediyorlarsa bil ki kurttur. Böyle bir yakında görsek, bir çeksek iyi olacak. Takipçiler izler. Ama küçük Miki müsaade etmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burası sumak ormanı. Böyle gördüğünüz gibi. Hep sumak buralar. Ağaçlar da sumak dolu böyle. Böyle gördüğünüz gibi sumak dolu. Yaprakları düşmüş. Sumaklar duruyor. Sumak nedir? Limondur arkadaşlar. Limonun C vitamini yüksek olan bir üründür. Böyle ağzınıza koyduğunda eşki bir tadı var. Böyle yabani kendiliğinde olan bir orman. Küçük bir sumak ormanı. Ağaçlar dolu sumak. Koyunlar yiyor mu? Yiyor arkadaşlar. Ama üstüne kar düşerse. Kar üstüne düşerse buralara geldiğinde kar eridiği zaman bunun hepsini toplar yer. Burası sumak ormanı. Dolu, ağzına kadar dolu. Bir insan toplasa belki 1 ton, 2 ton toplar.
Yusuf'la Şirin'in çiftliği, dana çiftliği, merak eden olur. Yaklaşık 30 tane falan dana var içinde. Şu an küçük danalar 5, 4, 5, 6, 7 aylık gibi herhalde o yaş aylıklar. Ekinlerde yeşerme oldu ama daha çok az. Koyunları yaymaya çalışıyoruz ama hiç yayılacak gibi değiller. Çünkü biraz da tuz verdik. Hava soğuktu. Gene de dedim verim. Bundan sonra hava sıcak olacak değil arkadaşlar. Artık kış mevsimi. Hayvanlar yeşil yiyorlar genelde. Yeşil yedikleri için canı baya bir tuz ister. Tuz vererek biraz hayvanlar rahatlasın. İşte arkadaşlar bu süreçten sonra, yani bu saatten sonra ne kadar yayarsak o kadar karlı oluruz. Bizim için iyi olur. Çünkü hayvanlar hem yayılmış olur hem de biz biraz yemden faydalanmış oluruz. Hayvanlar daha da bol bol istediği kadar yayılmış olur. Zaten herhalde bir 10 gün sonra falan artık hayvanları desteklemek zorundayız. Yemlemek zorundayız. Ya sabahları veririz ya akşamları, yani güne bağlı, havaya bağlı. Yani günde bir 10 gün falan, 10-15 gün günde bir öğün yemlemek zorundayız. Hem hayvanlar metabolizma olarak yeme alırsın, hem de hayvanlar aç kalmasın. Daha sonra zaten artık 2 öğün, 3 öğün o şekilde devam ederiz. Az da olsa bizim de bazen orman ağaçları var. Ben kendimi bildim bileli bu ağaç burada. Kökünü budamıştık. Bundan 7-8 yıl önce. Ağaç bu şekil. Kocaman, yaklaşık 3 metre yüksekliğe ulaşmış oluyor.
Böyle ağaç ciğerlerimizdir arkadaşlar. Keşke çok olsalar, varlar çok. Yoksa da bazı yerlerde yaklaşık bir 5-10 yıldır olmaya başlıyorlar. Sürüler, keçi sürüleri azaldıkça çamlar da bu şekil büyümeye başlıyor. Ne kadar güzel bir görünüm. Yeşil tonu. Bizim kurak dağlar böyle bazen orada burada olunca güzel bir görünüm sergiliyorlar. Yazda kalma bir güneş var. Ara ara bulutlar gelmeye başladı ama hava sıcak, güzel. Demek Nurhak'ın başı arkadaşlar buz gibi yüksek rakım. Kar kapatmış koyun yaydığımız yerleri. Orada keçiler yaşıyor. Keçiler ne yapıyor? Nasıl yayılıyor oralarda şimdi? O karın eridiği yerlerde hayvanlar dolaşıyor. Karın olmadığı yerlere iyi inip yayılıyorlar hayvanlar. Karın olmadığı yerlere iniyorlar. Ama müthiş güzel bir sıcaklık var. Yazdan kalma bir sıcaklık. Yeşil ot baya bir çıkmış. Ama biraz kısa kaldı. Biraz daha uzamış olsaydı. Mesela arkadaşlar size göstereyim. Mesela şu yeşil ot böyle. Şunlar böyle. Biraz daha uzamış olsaydı. Mesela şunu çok iyi yiyor. Buna biz tavşan sakalı diyoruz. Böyle şu yeşil otları böyle topluyor, yiyor. Şu yeşil otlar mesela çok harika, güzel. Karnı doyuyor bunlarla. Hayvan bunu topluyor. Bu olduğu için hızlı hareket ediyor. Geçen sene mesela yeşil yoktu. Koyunları buraya koysaydın akşama kadar aynı yerde dururlardı. Kuru otu yedikleri için hızlı doyuyorlar. Ama yeşil olduğu zaman kuru yiyemiyorlar. Yeşile koşuyorlar her zaman. Hızlı bir şekilde hareket ediyorlar. Nurhak dağlar işte arkadaşlar. Ormanı yok. İkliminden dolayı nem, rütubet olmadığı için ağaçlar hızlı büyümüyor.
Küllü köyü. Küllü Ağcaşar'a bağlı Küllü Mecrası diye geçiyor. Şu yol, ara yol, Nurhak'a giden yol. Ondan sonra Yılan Ovası diye gidiyor Maraş'a doğru. Aynı o hesap. Dağın en tepesine, zirvesine çıktım. Kar Nurhak'ın başında şapka gibi bir şekil almış. Koyunlar dursa daha güzel yaylım yapacağız ama koyunlar her biri bir dağa çıkıyor. Durmaksızın yürüyorlar. Bir kere kurt görek diyoruz. Miki bize göstermiyor. Köpekleri biraz bağlasak evde getirmesek böyle kurdu görür müyüz acaba? Görürüz arkadaşlar. Şöyle 2-3 gün köpekleri götürmesek kurtlar uzakta bizi gözlerken köpeklerin olmadığını fark ederlerse çeker yanımıza gelirler. Ama o riski de almıyoruz çünkü kış günüdür artık. Tehlikeli bir hayvandır. Emeğimizi mahveder. Böyle zirvelerde koyunun yazın çok gelmediği yerler, koyunun yazın yemediği yerlere koyunları koymaya çalışıyoruz. Mesela böyle zor yerlere, yokuş aşağı, bayır aşağı, hayvanlar doysun diye. Hayvanlarda hiç doyma niyeti yok. Putur putur koşuyorlar. Devlet nohut dağıtmış. Kaç bir traktörcü nohut ekecekmiş. Böyle frezlerin yerlerini sürüyor. Nohut yapacaklarmış. Hayırlısı diyelim. <clears throat> Yağış nohutu ekip biçerle biçeceklermiş. Biçerle biçilen nohutlar <coughs> Çok şeyli olmuyor. Biçer genelini döküyor yere. Ben de öyle söyledim. Dedim biçer çok döküyor yere. Dediler çünkü biz koyunları saldığımızda nohutun 3'te 2'si tarlada. Diyorlar olsun gene de 150 kilo falan alırız. Dönümünü alırsak karlıyız diyorlar. Olsun nohut samanı da alsalar biçere verdiklerinde biçer samanını almıyor. Atıyor. İnşallah bu sene söyleyek. Samanla bitseler samanını biz alırız. Nohut samanı tuz oranı iyidir. Beyaz samana kattığın zaman hayvanlar iştahlı bir şekilde yiyor. Köpekler Karo'yla Bozo da orada. Koyunları gözlüyorlar. Arkadaşlar bu hep yabani colban dediğimiz kıvli. Böyle güzel colbangillerde harika bir ot. Çok süper. Ama yeşil ot varken yeme yanlısı değil. Normalde kışın kar yağdığında, üstüne kar düştüğünde, eridiğinde buralara getir. Bunun kökünü getiriyor. Bunu öyle bir yiyor ki hiçbir tane parçasını bırakmıyor. Önce kırıyor, sonra da saman yer gibi ağzına dolayıp yiyor. Normalde bunu kışın teknelere koysan havada yer. Şimdi ise ağız atmıyor. Sebebi yeşil ot. Demek ki hayvan bundan tecrübe edinmemiz lazım. Hayvan doyuyor. Aksi takdirde aç kalsa asla bunu böyle bırakmaz. Çünkü buna bayılıyor. Bunu yemeye. Kurumuş böyle fıstık gibi arkadaşlar. Bakın daha tohumları duruyor üstünde hep. Böyle yaprakları, tohumları ince dallıdır. Aynı yonca gibi. Bunu komple böyle ağzına beller. Ama hayvan yemiyor. Yeşil otu gördüğünüz gibi yeşil ot neredeyse yeşil ota saldırıyor. Küçük yeşil otlara bayılıyor, onu alıyor. Bunu yemiyor. Yemediğine göre demek ki yeşille karnı doyuyor demek. Yoksa aksi takdirde bunun acıcığını bile bırakmaz. Dalıyor.
Şu. Eşek de koyunlar peşinde yoruluyor, biz de yoruluyoruz. Sebebi durmuyor arkadaşlar. Tepeden buraya inan ki 2-3 dakikada önünü boş görünce bir kaydı ta aşağıya buraya kadar geldi. Gitti hıza bak. Sanki hiç yerde ot. Halbuki buranın bahardan bu yana otu hep öyle duruyor. Zor yerler, taşlı yerler. Kimse davarı koymuyor. Sıcakta gelmiyor buralara. Bu mevsim yayıyoruz buraları. Ama ot dolu, yığılı. Nalet ya. Bunu yaymak sabır ister insanda. Biraz sabırlı olmak lazım. Yoksa tahammül edemezsin. Düşünebiliyor musun? Sabah saat 9'da 8'de kalkıyorsun. Akşam saat 6-7'ye kadar durmaksızın koş. Çe, çe! Şşş. Nereye gidiyor? Ne arıyor? Biz de anlamadık. Ayça! Oh! Yayıldı, karnı tıka basa doydu. Ama gece uzun yattığı için biliyor onu. Ve doymuş olduğu halde yatmıyor, dinlenmiyor. Normalde gece dağda kalsa bu karınla 10 kere yatar. Ama güzel yayıldı buralarda, bu kayaların içinde, bu taşların içinde yeşil otlar çıkmış. Güzelce durmaksızın yayıldı. O yayıldıkça biz de mutlu oluyoruz. Karnı doyunca mutlu oluyoruz. İnsan öyle bunu yayarken zevk alacak. Zevk almazsa dünya başına zindan. Ben hiçbir zaman hayvana para gözüyle, materyal olarak bakmıyorum. Böyle güzel güzel yayılınca tabii ki insan bir ekmek için yapıyor. Ama sonuçta severek yapıyorsun. Canlıdır. Normal bir şeye benzemez yani. Bir arabayı alıp satmaya da şuna buna benzemez. Bu canlıdır. Hareketlerin hepsini biliyorsun. Huyunu biliyorsun, suyunu biliyorsun. Sen büyütüyorsun, yayıyorsun, emziriyorsun, dağları dolaştırıyorsun. Bunu hangi dağlara götürmedim ki bu sene? Aha şurada Nisan. Bu ay saymazsak 9 ay full time, 9 ay dağlarda yayıyoruz. 9 aydır dağ, taş yayıyoruz. Bir kuzu doğarken şimdi o doğan kuzu şimdi 9 aylık oldu. Hemen hemen anneler kadar.
Bizde güneş yok. Karşı taraflarda güneş var. Buralar biz daha çok kuzey bölgelerini şey yapıyoruz. Çünkü kuzeyin otu daha güzel olur. Çok güneş almadığı için yanmaz. Hayvan böyle topluyor. Güzel güzel. Mutlu bir şekilde. Ula ula niye yatıyorsun? Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Karo böyle koyunların içinde hareket ediyor. Talazı kafese koydum. Kafesin içinde de zincirle bağladım. Dinlensin, biraz istirahat etsin. Karo koyunları içinde hareket ediyor, böyle yatıyor. Bozo'yla küçük Miki de aşağıda. Şu ekin ucunda gidip tarama yaptılar, gezdiler. O tarlanın ucunda ikisi dinleniyor. Bu tarlaların aşağılarına kadar indiler. Biz de yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Koyunlar güzelce bir doydu. Güzelce bir yayıldılar. Otunu güzelce yediler. Yavaşça eve doğru gidip suyunu içip eve gidecekler. Tam kadro suyun yanına geliyorsunuz koyunlardan önce. Sizi nabızsızlar sizi. Ay. Güya piknik yapıyorlar. Çöplerini de böyle atıyorlar. Naylonlarını, bardaklarını. Güya bunlar avcılığı, bunu yapan avcılardır arkadaşlar. Ava gelen keklik avına bu gibi çöplerini atan, yemek yiyen bunlar doğa sporu yapıyor be. Yani gidip sorduğunda öyle diyorlar. Doğa sporu yapıyoruz biz. Devletin vermiş olduğu kota 2 tane kekliktir. 2 tane keklik vuracağına 10 tane vuruyorlar gözümüzün önünde. Ve doğayı da böyle çöplerini atıp güya doğaya saygı duyuyorlar. Doğaya saygı duyan insan çöpünü atar mı doğaya ya? Yazık günahtır. Şu bardaklar hep bunların. Şu naylon, poşetler.
Şurada vurdukları keklikleri burada temizlemişler. Vurdukları keklikleri hep böyle temizlemişler arkadaşlar. Şurada ateş yakmışlar. Keklikleri temizlemişler. Poşetlerini buraya atmışlar. Ağaçları kırmışlar burada. Bunları böyle güya piknik amaçlı hem doğaya her şekilde zarar veren insanlar. Bak, hayvanın kekliklerin tüylerine bakın. Poşetine bakın. Poşetini buraya atıyorlar. Doğa bu poşeti nasıl yok etsin? Yazık günahtır ya, ne kadar keklik vurmuşlar. Keklik tüyleri hep. Kaç tane vurmuşlarsa. Yazık günahtır ya. Devlet bir an önce buna önlem alması lazım. Direkt bırakıyorlar, geliyorlar. Kağıtları, kürekleri var. Şikayet etsen de şey de yapsan. Adam iki keklik vuruyorum diyor. Pulunu yatırıyor. Hoş bir durum değil. Zaten kekliklerin nesli tükenecek. Eskide bizim buralar tavşan, keklik doluydu. Şimdi nesli tükenmiş durumda.